Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bazı ileri zekalı insanlar var ya, diyorlar ki halk ekmeklerinde kuyruk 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 yalnızca öğlen oluyor. Okul çıkışında oluyor bak. Halk ekmekteyiz. Ben de halk ekmeği alıyorum. Asla kuyruk olmuyor. Yalnızca okul çıkışlarında bir yoğunluk oluyor burada. Ona bakarsan tüm marketlerde tıkıl tıkıl dolu. Bak orada, şurada, şurada, orada. Bak. Bu ileride 5 tane market var. Şok Market, A101 var, BİM var, Kooperatif var ve bir de Allah beni ya, Migros ve bir başka market. Şu anda tam orada, evet, 5 mi? 6 tane market var ileride. Tüm hepsi tıklım tıklım dolu alışverişte. Yani halk ekmekten de daha fazla o marketlerin hepsi dolu. İleri zekalılar diyorlar yani. Halk ekmek kuyrukları var. İnsanlar fakir. Marketlerin de cümlesi dolu. Tekrar söylüyorum. Aha bu yolda evet tam 5 tane market var. 5 adet o yol. Buradaki de Cabas. Oradaki marketleri söylüyorum. Bir tane kurum yine normal market var. Büyük. İsmi aklıma gelmiyor. A101 var. Kooperatif var. Migros geldi. Şok var. Evet. 4, tam 5 tane market yan yana. Hepsi her dakika git dolu. Bazı zekiler var ya, ileri zekiler. Böyle tam buraya böyle öğlen vakti böyle buraya alıyor. Halk ekmekte kuyruk var, millet aç. Tok karnına ağlayanlar var ya böyle. Tok oldukları halde ağlayanlar şımal olarak gerçekten aç kalsınlar diye geliyor insanın. Tok karnına ağlayanlar var ya böyle. Dolu dolu, dolapları dolu, buzdolapları dolu. Ekmekleri şey batıyor. Bunlar gerçekten ağlıyorsa açız diye insan diyesi gerekiyor. Gerçekten aç kalınız. Bu açlar ağlamaz. Zırlamaz, tamam mı?